Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli, aman aman aman. Boş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller. Ne bilsin eller eller perişan halleri. Hep gönüller muradıdır aşığın, aman aman aman. Löbedin bekleyen alır keşin, aman aman. Beklemeli şu sultanın eşin, aman aman aman. Günde yüz bin kere yüzler sürmeli, aslanım eller eller kokuyor güller güller. Bozuktur teller teller, perişan halleri.